Herkese merhaba, ben Furkan. Ee, bugün size söyleyeceğim üzere Turbulence adlı map'teyiz. Ee, <coughs> bazen de böyle öksürebiliyorum. Abi pantolon aldık. Oha, hack var. <coughs> Yani olabilir hack. En küçük ihtimal hack. Tir o. Ee, yani gündemde almak istemiyorum kısacası. Bugün de konum sevdiğim filmler, e, izlediğim filmler veya sevdiğim filmler aynı, her neyse. Sonra da başlayacağım konuma çünkü up, up, altı kişi kalınca başlayacağım. Veya altı kişiyi beklemesem mi diye düşünüyorum. Aynen, beklemem gerek yok ki konuşayım. Boşta durmayayım. Hmm, bu arada daha yeni kalktım. Şey şu an hop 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 alışamadım. Uyuz oldum. <clears throat> Tamamdır. Çakmak. Kılıç. Bana zaten bir çakmak lazımdı da. Buradan bulduk. Astastas. Espri yaptım be. Be. Ee, sevdiğim filmlerden başlayayım. Ee, en sevdiğimi söyleyeceğim sadece. Yani sadece dediğim sıralama olarak en sevdiğim, yani üç söyleyeceğim. En sevdiğim üç filmi söyleyeceğim. Geri kalanını sıralama yapmayacağım. <clears throat> Ee, birincisi The Walking Dead. Ee, cidden bayağı bir güzel film. Ama ben birinci sezonunu çok beğendim. <clears throat> İkiyi, iki pek sarmadı da ikiyi de izliyorum. Bakalım müthiş bir şey olur mu? Aslında bir kere olmuştu ama bilmiyorum, ben de spoiler vermeyeyim. Ee, izlemek isteyenler The Walking Dead yazarsa ee, çıkar yani Google'a. Ben Türkçe dublaj dublaj izliyorum. Ee, çünkü İngiliz yani altyazılı keyfi kalmıyor. Aslında okumam hız, hızlı ama yani şey yani nasıl denir? Keyfi çıkmıyor böyle, hem ekrana hem de şeye bakman gerekiyor yazıya. O da biraz sıkıntı yani. Oo, burayı da almamışlar la. Ok çıktı oradan da.
Ee, başka The Amazing Spider-Man e, bir ve iki, Spider-Man'in şeyi de var. Sade Spider-Man'in de var. Ee, onu unuttum ben nasıl olduğunu. Çok önceden izlemiştim. Hatta The Amazing Spider-Man'i de çok önceden izlemiştim. Sonra Amer- Kaptan Amerika, ee, yani ilk üçü bu. <clears throat> Sonra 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 yani klasik filmler, mesela Thor, ee, Flash, yani Marvel mi ne, onları full izliyorum ben. Pantolon. Tamam. Evet beyler, geri geldim. Tamam, burada bir şey yok. Ee, aynen başka düşünüyorum. O bu. Chestplate. Tamam, tamamdır. Bot almama gerek yok. Orada bot var. Sadece şu kadarcık bir su var da çok da değil. Tamam, beş kişi kaldı. Benim kılıç yapmam gerekiyor. Şurada crafting table'dan yapacağım. Bu tier ikiyi aldıktan sonra ve chestplate çekmiyor artık. Yani çık. Çık yani. Bir de şu buralarda bir tane daha crafting table olması gerekiyor. Şuralarda ağaçların şeyinde, fakat onu aramaya vaktim yok. Ben de hemen şurada bildiğim bir tane crafting table'dan yapacağım. Tamam, yapıyorum. Biraz da ok diyeceğim. Ok yapacak malzememiz yok. Düşünüyorum, başka bir sevdiğim film var mı? Ee, Teen Wolf diye bir tane dizi var. O da güzel. Ee, yani çok küçükken izlemiştim. O da baya bir güzel yani. Sevdim diyebiliriz. Sonra e, Çelik Yumruklar var. Çelik Yumruk yabancı film. <coughs> Aynen. Başka da bir şey var mı bilmiyorum valla. <coughs> Hmm. Düşünüyorum düşünüyorum.
Yok gibi gözüküyor. Aynen yok galiba. Yani düşün, düşüneceğim yani bayağı. Bayağı dedim bir, bir dakika falan sürer. Hmm. <laughs> Aynen yok, tamam. Konu da burada bitti. Aklıma gelirse de söylerim. dört kişi kaldı. Aynen dediğim gibi aklıma gelince söyleyeceğim. Ee, buralarda buralara gelmişler. Şu üsttekini almış mıdır bilmiyorum. Denemekte fayda var. Bir dakika öksüreceğim yine. Tamamdır. Hop, almış. Adamın herhalde rotası burası. Yemeğim de azalıyor. Bayağı da bir azaldı vallahi. Oba, anlamış bunu. Bu tier iki herhalde bil-, çok bilinmiyor herhalde yani. Ama biliniyor diye biliyorum ben. Oha, burada ateş mi var? Garip. M D S'de batmak yolunda. Aynen. Şuradaki tier ikiyi de son kez alayım ve adam aramaya başlayacağım ve bir sekize girdim ben mal gibi. Tamam, almamışlar. Buralar çok kişi gelmiyor artık, bunu fark ettim. Şöyle üç kişi kaldı. Bir kişi de ben kesersem güzel olur. Çünkü çok aksiyon dolu bir video olmadı. Ama yine de video. Bunu şey yaptıktan sonra da The Walking Dead'i izle-, izleyeceğim. Render'a koyduktan sonra The Walking Dead izleyeceğim. Çünkü yani ikinci sezon bay-, bayağı bir, yani ikinci sezona kadar izledim, bayağı bir şey. Hack mi lan bu? Keyifle izledim. Şimdi de izlemeyi düşünüyorum. Bu adamın güzel bir olta şeyiyle tamamdır bu adam. Easy. Kolay bir kill aldık. Tamamdır, gidip de bir, e, ok yapmakta sıkın, sakıncam yok. Gidip hemen bir ok yapayım. Ka-, e, o elli sekiz tane ok. Tamam ya, adam da, e, kılıcını kullanamadı ve oltayı.
Aynen. Bir kişiyi de biz öldürdük dediğimiz gibi. İnşallah da bu adam ee, öbür adamdan daha iyidir. Çünkü bunu kestik. Bu adam güçsüz çıkarsa iyi olur. Şöyle hemen koyalım bunları. Sadece F N S'ler kalacak. Tamamdır. Şöyle. Abi neyse. Chestplate almayı unuttum. Ve arkadaşım yazıyor. Şu, dur bir dakika telefondan. Yazma Orçun. Tamam, easy bir win. Aa, ben adam ölmedi sandım la. Aynen, ee, hiç uzatmaya gerek yok. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.